Burada değerli dostlarla buluşuyoruz tabii. Nurettin Soydan'ın gecesinde şöyle birer cümle bir alalım bakalım neler söyleyecekler.
Valla e, ilk camiaya girdiğim andan beri tanıdığım en önemli isimlerden bir tanesi sevgili Nurettin abi. E, bugün beş tane gece vardı ama ben direkt Nurettin abiyi tercih ettim ve buraya geldim.
Tercih ettiğiniz.
Onun yanında olmak istedim. Çünkü o da bizim yanımızda oldu. Zamanında o da bizlere çok destek oldu. E, bizlerin bu yolda ilerlerken e, bizim yanımızdaydı. Biz de bundan sonra bizim de görevimiz onun yanında olmak.
Ne?
O yüzden görevimizi yapmaya geldik.
Teşekkür ediyoruz. Siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ee, Nurettin abi zaten magazinin duayenlerinden. Onun yaptığı her şey çok kaliteli ve çok başarılı oluyor. Kendisine her zaman yanındayız. O da bizim her zaman yanımızda oldu. Çok seviyoruz. Çok başarılı işlere imzasını atıyor her zaman.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Değerli gazeteci arkadaşlarımızdan Aslan Güven'le beraber neredeyiz? Nurettin Soydan'ın gecesinde. Ne söyleyeceksin? yirmi dördüncü yılın yirmi dördüncü ayında, yirmi dördüncü senesinde.
Evet, yani bu yirmi dördüncü yılın e, ilk günlerinde başlamazdan evvel biz Nurettin Soydan'la beraber Magazin Gazetecileri Derneği'nde uzun bir süre yöneticilik yapmıştık. Magazin Gazetecileri Derneği'nin gecelerini yapıyorduk. Oradan aslında bayağı da bir tecrübe sahibi olmuştuk. Nurettin hep konuşuyorduk. Yani dernekten artık ayrılma zamanı gelmişti. Ne yapalım, ne edelim. Ben de ona hep öneriyordum. Magazinci nokta com'un niye gecesi olmuyor diye. Bayağı bir konuşulmuştu projeler şu bu. Sonra baktım başladı. Yani ilk günlerini hatırlıyorum, o telaşı falan filan derken doğdu, gelişti, büyüdü. Şimdi de evlilik çağına geldi neredeyse. yirmi dört sene çok ciddi. Bir de artık her sene beklenilen bir ödül oldu.
Geleneksel hale geldi.
Bir de bizim için çok güzel, e, görmediğimiz arkadaşları görüyoruz.
Evet öyle. Benim için de öyle.
Birbirimize ulaşamadığımız insanları görüyoruz.
Kesinlikle.
Güzel renkli gece oluyor.
Kesinlikle.
E, böyle geceler insanları bir de kaynaştırıyor, yaklaştırıyor.
Kesinlikle. Evet.
Sana da bu arada başarılar diliyorum. Sakarya T V'nin de tüm izleyicilerine ayrılmayın mutlaka. Şaban çok önemli bir gazeteci.
Teşekkürler. Sağ olasın. Teşekkürler.
Görüşürüz.
Sağ olasın.